Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kânen nâsü, insanlar idiler, ümmeten vahideten, bir ümmettiler. Adem Aleyhisselam'dan İdris Aleyhisselam'a kadar neydiler? Tek bir ümmettiler. Alel imanı, iman üzerine birleşmiş tek bir ümmettiler. Fahtelefu, sonra hemen ne yaptılar? İhtilafa düştüler. Biyen, şöyle ki biyen amene bazun, bazısı iman etti, iman ederek ve kefara bazun, diğer bazısı da küfrederek ihtilafa düştüler. De febe'atallahu, Allah gönderdi nebine, nebileri ileyhim onlara mübeşşirine, müjdeleyici olarak men amene, mübeşşirine men amene, imanı bil cenneti, iman edeni cennet ile müjdeleyici olarak onlara nebileri Allah gönderdi. Ve münzirine men kefara bin nar, ve korkutucu oldukları halde nebileri, korkutucu oldukları halde kimi? Men kefara, küfredenlere binnari, küfredenlere ateş ile korkutucu oldukları halde nebileri Allah taşları gönderdi. Ve enzele, indirdi ma'humul kitabe, o nebilerle beraber el kitabe bir mana el kütübe, kütüp mana cemisidir, yani kitabın kitabı, hani kütüp cemi mükesserdir. Kitapları indirdi. Elif lamlı cemi manasındadır. Kütüple kitapları peygamberlerle Allah taşları indirdi. Bil hakkı, ne oldu halde o kitaplar? Mültebisen bil hakkı, hak oldukları halde veya müteallikan bi enzele, enzeleyle müteallik olursa yani ve enzelallahu, Allah taşları indirdi bil hakkı, hakka bürünücü olduğu halde, hak olduğu halde Mevla Teala nebilerle beraber kitabı indirdi olur manası. Niçin indirdi kitapları hakkında? Liyahkume, hükmetsin diye bihi, bu kitapla o nebiler beynen nasi, insanlar arasında fi mehtelefu fi, ne olsun nerede? Fi mehtelefu fi, fi maya döner, kendilerinde ihtilaf ettikleri yerde, insanların ihtilaf ettikleri yerde insanlar arasında o kitapla hükmetsin diye Allah Teala hakla kitabı indirdi. Fi ne? Mine, ma'da nerede ihtilaf etmiş insanlar? Mineddini. Fi mehtelefu fi ma, ol bir yerdeki hükmetsin. İhtilafu fihi, orada ihtilaf ettiler. Orası nedir? Bu ma'yı açıklıyor. Mineddini, dinden ihtilaf ettikleri hususunda aralarında insanların arasında hükmetsin diye Allah Teala kitabı indirdi. Ve ma ihtelefe fihi, ve ma ihtelefe ihtilaf etmedi fihi fiddini, dinde illa ancak ellezine, o kimseler ki ütü verdiler hu el, el kitabe, kitabı verildiler. Yani kitap kendilerine verilenler ne yaptı? İhtilaf, edil, e, ihtilaf etti. Feamene bazun, bir kısmı bu kitaba iman etti ve kafara bazun, bir kısmı da küfrederek ikiye ayrılmış oldular.
Neden sonra ihtilaf ettiler? Yani مَا اخْتَلَفَ فِيهِ min ba'di ma ca'atmul beyinat. Onlara da aşikar deliller geldikten sonra ihtilaf ettiler. Yani beyinat nedir? El hucucu zahiratu alet tevhid. Allah'ın varlığının üzerine delalet eden zahiri hüccetlerdir. Ve min nedir burada min ba'deki min müteallikun bi ihtelefe. Şuradaki ihtelefe ile mütealliktır. Ve ye min ve ma ba'daha ve min ve ma ma ba'di mukaddemun öne geçmiştir. Al istisnai fil mana. Manada istisnadan öncedir. Yani ve mahtelefe fihi orada ihtilaf etmedi. Min ba'd ma caatmul beyinatü beyineler geldikten sonra illellezine utu. Ancak kendisine kitaplar verilenler ihtilaf etti diye manayı böyle veririz. Yani aşikar beyine, beyineler kendine geldikten sonra ihtilaf etmedi ancak kendisine kitap verilenler ihtilaf etti. Bir kimisi iman etti, kimisi küfretme, küfretti. Yazıda sonda olsa da manada öncedir dedi böylece. Ve ma ve ma ba'da mukaddemun alel istisnai fil mana. Niçin ihtilaf ettiler? Bağyen minel kafirine. Bağ zulüm ve azgınlık haset manasında. Kafirlerden bir haset iman ehline ve zulüm olarak, zulüm, zulmedici olarak ne yaptılar? Bir zulüm olarak ihtilaf ettiler. Kafirler ihtilaf etti. Yani Müslümanlar ihtilaf etmedi. Niye? Allah'ın gönderdiğine mutabık kalan mutabıktır. Ayrılan muhtelif ihtilaf etmiş oldu. Tabi kendi aralarında ikiye de ayrılmış oldular. Kafirlerden bir haset ve zulüm olarak ne yaptılar? Veya aşikar beyinleri kendilerine geldikten sonra kendine kitap verilenler ihtilaf ettiler. Bağyen beynehum aralarındaki bir zulümden dolayı. Fehedallahu ellezine feheda Allah Teala hidayet etti. Ellezine amenu iman edenleri limahtelefu fihi neye? Lima o şey ki ihtelefu ihtilafa düştüler fihi onda min, minel hakkı haktan. Min nedir burada? Dil beyanı beyan için gelmiştir. Yani mayı beyan eder. Amenu limahtelefu ihtilaf ettikleri şey nedir? Minel hakkı hakta ihtilaf ettiler. Kimisi iman etti, kimisi ayrıldı. Biiznihi fedallahu ellezine amenu limahtelefu fihi minel hakkı. Dolayısıyla Allah Teala iman edenlere o ihtilaf ettikleri şeyde, haktan ihtilaf ettikleri şeyde izniyle yani bir irade, iradesiyle hidayet etti. Vallahu yehdi Allah hidayet eder men yeşâ dilediğine. Neyi? Men yeşâ hidayetehu. Hidayetini dilediğine hidayet eder. Nereye ulaştırır Allah? Hidayet eder, ulaştırır. İlâ sırat-ı müstakim. Doğru yola ulaştırır. İlâ tarikil hakkı, hak yola. Yani sırat-ı müstakim tarikil hak, hak yola ulaştırır Mevla Teala hidayetini dilediğini.
Ve nezele indi fi cehdi ashabil müslimin. Müslümanların gayreti, çabası ve sıkıntısı diyelim. Çektikleri sıkıntı hakkında indi. Em hasibtum en tedhulul cennete. Siz cennete girebileceğinizi mi zannettiniz? Hocam manasını verelim. وَلَمَّا يَأْتِكُمْ مَثَلُ الَّذِينَ خَلَوْا مِنْ قَبْلِكُمْ. Sizden öncekilerin çektiği haller, sıkıntılar sizin de başınıza gelmedikçe cennete girebileceğinizi mi zannettiniz dedi Mevla Teala onlara. Messetumul be'sa, onlara şiddet dokundu. Ve zarra, fakirlik, hastalık dokundu. Ve zülzilü, sarsıldılar, aciz kaldılar. Hatta yakule, ta ki deyinceye kadar, hatta veya hatta yekulu da olur diyecek. Hatta yekuler Resulü vellezine amenu mahu. Resul ve kendisiyle beraber iman edenler deyinceye kadar ki meta nasullah, Allah'ın yardımı ne zamandır deyinceye kadar böyle sıkıntılara maruz kaldılar. Ela inne nasrallahi karib. Agah olun, Allah'ın yardımı çok yakındır denildi. Onlara da böyle karşılık verildi. Şimdi siz de sizden öncekilerin böyle çektiği sıkıntıları çekmeden cennete gireceğinizi mi zannettiniz buyurdu Mevla. Müslümanların çektiği sıkıntılar hakkında böyle indirdi. Em hasiptum zannettiniz bel ehasiptum bilakis zannettiniz mi ki en tedhulul cennete, cennete gireceksiniz siz. Velemma, halbuki henüz gelmedi, ye'tikum size gelmedi. Lem ye'tikum size gelmedi ne meselü şibhu açıklamış, şibhu mata gelenin benzeri. Kime? Ellezine öyle kimselere ki halev geçti min kablikum sizden önce. Sizden önce geçen kişilerin başına gelenin benzeri size de gelmeden gelmediği müddetçe cennete gireceğinizi mi zannettiniz Mevla. Ellezine halev min kablikum sizden öncekilerin öncekiler yani minel müminine müminlerden, minel mihani sıkıntılardan sıkıntılardan sizden önceki müminlerin başına gelenin benzeri gelmedi, gelmediği ve fetasbiru sabretmediğiniz müddetçe kema saberu onların sabrettiği gibi öyle okuyacağız. Şimdi buraya mana verirken em hasibtum en tedhulul cennete ve lemma ye'tikum mesellezine hala min kablikum cennete sizden öncekilerin başına gelenler sizin başınıza gelmediği ve fetasbiru ve sabretmediğiniz kema saberu onların sabrettiği gibi sabretmediğiniz veya sabrettiğiniz müddetçe sabrettiğiniz müddetçe cennete gireceğinizi zannettiniz demiş oldu. Yani sizden öncekilerin başına gelenler sizin başınıza gelmediği ve sabretmediğiniz müddetçe onlar gibi cennete gireceğinizi zannettiniz. Mesetüm onlara dokundu. Cümletün müstenifetün başlangıç cümlesidir. Mübeyyinetün ma kableha. Kendisinden öncesini ne yapar? Beyan eder. Yani ne olmuş? Onların başına gelenlerin misali neymiş? Meshetüm onlara dokundu. Ne dokundu onlara? El be'sâ'u be'sâ şiddetül fakri. Fakirlik dokundu. Vallarrâ'u el maradu hastalık dokundu. Ve zülzilû sarsıldılar. Yu'cizu aciz bırakıldılar. Benvâil belâi acı, acı düştüler. Çeşitli belalarla sıkıntıya düştüler.
Hatta ta ki ne zamana kadar ilan yakule deyinceye kadar bir nasb nasb ne okunur ve rafu, rafu refle okunur. Yani hatta kale dedi olur. E yani kale ar-rasul, Rasul dedi. Vellezine amenu, Resul'le beraber iman edenler, ma'ahu, peygamberle beraber iman edenler dediler ki meta ne yeti, ne zaman gelecek nasrullahi, Allah'ın yardımı? Ellezi öyle Allah ki vaadena, bize vaat etti hu, o yardımı. Fecibu, biz de cevap, cevap verdik. Fecibu ne yaptık? Biz cevap verdik min kıbalillahi, Allah Teala'nın tarafından. Ela agah olun inne nasrallahi karibun. Allah'ın yardımı nedir? Yakındır. Yani ityanehu, o yardımın gerçekleşmesi, gelmesi yakındır diye cevap verdik. Şurayı feucibu cevaplandırıldılar. Cevap verildiler min kıbalillahi, Allah Teala'nın tarafından. Ela inne nasrallahi karib. Allah Teala'nın yardımı yakındır. Yani ityanehu yardımının gelmesi, gerçekleşmesi yakındır şeklinde cevaplandırıldılar dememiz daha doğru olur. Cevap verildi onlara böyle Allah tarafından yani. Şimdi burada şu var. Yani düşün peygamber meta nasullah diyor yanındakiler de Allah'ım yardımın ne zaman diyor. Yani bu biraz da sanki naz makamından haber veriyor. Yani yapacağımızı yaptık ya Rabbi. Maddi plana bütün tedbirlerimizi aldık. İşte devemizi bağladık. Artık bundan sonrasında gücümüz yetmiyor. Yardımını vaat ettiğin yardımın nerede demiş oluyorlar. Yoksa meta nasullah karşıdaki muhatap Müslüman bunu söylüyor. Allah Teala de bunu ne zaman Allah'ın yardımı sözünü kerih görmüyor. Ona icabet ediyor. O zaman bundan bir durum çıkarmamız lazım bizim. Yani ya Rabbi yardımın ne, ne zaman dendiğinde, ne Allah'ın yardımı ne zaman diye soru sorulduğunda bu zatlar tahammüllerinin sonuna gelmişler. Alacakları bütün tedbirleri almışlar. Gayretleri sarf etmişler. Ne olmuş? Allah'tan ya Rabbi yardımın ne zaman demişler. Bu takdirde bu biraz naz makamından haber veriyor. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in savaşlarda ya Rabbi sen bunları helak edersen sana yerinde ibadet edecek kimse kalmaz demesine benziyor. Yeselûneke, sana soruyorlar ya Muhammed, ey Muhammed, mâzâ neyi yunfikuna infak edelim? Yani ellezî yunfikunehu, ellezî öyle şey ki yunfikunehu onu infak ediyorlar. Neyi infak edelim ya? Ve sâlu Amr ibn Cemuh radıyallahu anh'tır. Ve kâne şeyhan yaşlıydı. La mal, mal sahibiydi. Fesale ennebiye var burada başka kayıtlarda. Fesale ennebiye sallallahu aleyhi ve sellem. Fesale sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz'e sordu. Amma yunfiku. Neyi infak edeceğini ve ala men yunfiku ve kime infak edeceğini sordu. Kul de ki Habibim lehum onlara, Müslümanlara ma enfaktum neyi infak ederseniz min hayrın ma'yı açıklıyor. Min hayrın hayırdan. Beyan lima. Bu min beyaniyedir. Lima. Şuradaki ma'yı beyan eder. Şamilün lil kalil ve kesiri. O ma da azı da çoğa da şamildir.
Hayır da işte adın, adına çoğuna şamildir. Ve fihi beyanil münfaki. Burada ne vardır? İnfak olunan malı beyan etmek vardır. Ellezî huve ahadu şikkayil sual. Yani sor, sorulan şeyin iki şıkkından, iki tarafından biridir bu. Münfak yani infak olunan şey. Hayırdan ne infak edersen. Ve icabe cevap verdi anil masrifi. Resulullah Allah Teala ayet-i kerimede masrif yani sarf olunacak kişilerden kime sarf olunacak, kimi, neyi ve kime diye sordu ya, kişilerden cevap verdi. Ellezî öyle masrif ki huve şakkul ahar. Diğer tarafı, diğer şıkkıdır. Yani biri mal, diğeri şahıs. Bir kavli şu kavliyle kime infak edileceği hakkında Mevla cevap verdi. Felil valideyne anne babaya, vel akrabine yakın akrabaya, vel yetama yetimlere, mesakine miskinlere ve ibn sebili yolda kalanlara. E yani bu saydığımız sıralamaya uygun olarak gitmek evla bihi. Yani bu infak etmeye daha layıktırlar. Bunlar infaka daha layıktırlar. Ve başkasına da infak edebilirsin bunların dışında. Ve mâ tefalu neyi yaparsanız min hayrin hayırdan. Şimdi infaka da infakın dışındakileri de şamil oldu. Yani min infakın ve gayri infaktan veya başka bedenen yapılan amellerden hayırdan neyi yaparsanız fe innallaha muhakkak Allah Teala bihi bu yaptığınızı alimun bilicidir. Yani bil, bil, biliyor. Fe mücazin aleyhi dolayısıyla bunun üzerinde sizi yaptığınız hayra göre cezalandıracak demiştik. Yani mükafatlandıracak. Hayır işlersen mükafatlandırırsın. Suç işlersen Türkçedeki ceza manasında olur. Dedik Arapçadaki ceza iyiliğe iyilik, kötülüğe ne diyelim azap manasında affolunmazsa. Kütübe yazıldı. Ala aleykum üzerinize yani furullah aleykum sizin üzerinize farz kılındı, kılındı. El kıtalü savaş. Kiminle? Lil kafirine kafirlerle savaş. Ve huve halbuki bu savaşma meselesi savaş kurhun kere görülen mekruhun sizin tarafından çirkin görülen bir şeydir. Lekum sizin için çirkin, hoşlanmadığınız, sevmediğiniz bir şeydir. Tab'an yani tabiat olarak sevilmeyen bir şeydir. Niçin? Li meşakkatihi kendi bu savaşta, kıtalde bir meşakkat bedene nefse ağır gelmesi olduğundan dolayı. Ve asa olabilir ki, umulur ki ne? En tekrahu siz bir şeyi çirkin, şeyen bir şeyi çirkin görürsünüz. Ondan hoşlanmazsınız. Ve hayrul leküm. Halbuki o sizin için çok hayırlıdır. Olabilir ki siz bir şeyi çirkin görürsünüz de o şey sizin için çok hayırlıdır. Ve asa yine olabilir ki, umulur ki en tuhibbu şeyen yani nefislerden bu umulur. En tuhibbu siz seversiniz şeyen bir şeyi ve halbuki o sevdiğiniz şey şerrul lekum sizin için şerdir. Neden? Limeylin nefsi ile şehavatil mucibeti lil helaki.
Nefsin helakı gerektiren şehevani arzulara meyli olduğundan dolayı. Yani kelimeye nasıl mana verdiysem ona göre altını işaretledim. Nefsin helakı gerektiren şehvetlere meyli olduğundan dolayı. Yani şehvetine meyleder. Halbuki o şehvette helak olacaktır. Onu anlamaz nefis. Echelu men fil ard. Efendim Mahmud Efendi Hazretleri böyle der. Yeryüzünün en cahil nefistir. Hepimiz, hepimizde nefis var. Bırakırsak yeryüzünün en cahilidir. Bunu kafirlerin durumlarından anlayabilirsiniz. Bugün geçen haberlerde görüyorum. Sabır meşhur. Bu aralar meşhurdur. Tabii kendisi hadis-i şerif inkar eder. Bunu da bilginize. Yani müsnet hadis-i şerifleri kabul etmez. Mehdi ile ilgili hadis-i şerifleri kabul etmez. Bu adamın ne diyelim dünyalık görüşleri iyi olduğundan dolayı bazı meselelerde siyasi bakışı güzel, doğru baktığı için takip ediyoruz. Yoksa ehl-i sünnete muhalif yerleri var. Neyse bir haber paylaştı. Fransa'da artık insanlar köpek kılığında birilerinin elinde dolaşıyorlar. İşte al işte nefsin helak edici şehvatının zirvesi yani. Nefsin eline kaldığında insan köpekleşiyor bile neuzübillah. Ve nüfur ya yani linufur ya ani teklifa, teklifatil mucibeti li saadetiha. Nefis dönüyor bu. Saadetini gerektiren tekliflerden nefret ettiği için bazen kendisine hoş gelmeyen şey aslında onun tam saadetini gerektiren bir şey olabilir. Bundan dolayı size hoş gelen bir şey şer olabilir. Sizin sevmediğiniz bir şey sizin için hayır olabilir demiş oldu Mevla Hazretleri. Felalle yani umulur ki manasında lekum fil kıtali sizin için kıtalda ve inkeretumu onu keri görseniz de hayran hayır vardır. Olabilir. Lenne fihi çünkü kıtalde imme zaferu vel ganimetu ya zafer kazanırsın ve ganimete nail olursun. Ev şehadetu vel ecr veya şehit olursun ve ecir olur. İkisinin ecir elde edersin. Ve fi terkihi ve kıtalin döner bu kıtalin terkinde ise ve in ahbabtumuhu onu sevseniz de şerran şer olabilir sizin için. Niçin? Lenne fihi zülle çünkü kıtali terk etmekte zillet vardır. Vel fakra fakirlik vardır ve harmanel ecri ecirden mahrum olmak vardır. Vallahu ya'lemu Allahu Teala Hazretleri biliyor. Ma huve hayrun lekum sizin için hayır olan şeyi ve entum la ta'lemune. Zalike demek ma huve hayrun diyor işaret ediyor. Ve entum la ta'lemune halbuki siz bilmiyorsunuz. Zalike ma huve hayrun lekum sizin için hayır olan şeyi bilmiyorsunuz. Dolayısıyla febadiru sürat edin ila ma ya'murukum Allah'ın faili ve Allah'a döner. Allah'ın size emrettiği bihi şeye gider. Ne emrettiyse ila ma o bir şey ki ya'murukum Allah Allah Teala size emrediyor bihi bu şeyle. Neyi emrettiyse onun süratlice yapışın demiş oldu Musannif Hazretleri. Allahümme enfa'na bil Kur'anil azim azimen ve bi sünnetin nebi sallallahu teala aleyhi ve sellem ittiba'an tamen kamilen. Amin. Sadakallahu azim velhamdülillahi rabbil alemin.